Kızlar görecektiniz Selim nasıl yalvardı beni buraya gelmeye ikna etmek için. Ay resmen ayaklarıma kapandı.
Doğrudur.
Eh tabii ona da hak vermek lazım. Yani her erkek bu sosyal ortamda yanında benim gibi presentable bir kız götürmek ister.
Tabii ki.
Merhaba.
Nereden çıktın sen? Ne işin var senin burada?
Ay ben bayılırım rock konserlerine. Hatta rock benim kanımda var. Böyle ortamları da çok severiz. Rockçı arkadaşlarla beraber gelelim dedik. Öyle değil mi kızlar?
Aynen.
Masanda olur. Şimdi festivalin tadı iyice kaçtı.
Ay kızlar ne geçiyor içimden biliyor musunuz? Şimdi sıra tam bize geldiğinde sadece üç tane bilet kalsa. Sonra biz bu üçünü alsak ve tam burada biletler bitse.
Ee biz ne olacağız peki?
Selim, Selim, Cenk,
Murat. Ay Ceren. Sonra tam Selim'in önünde tekrar başlasak.
Ne?
Biletler.
Ayşegül, Hiç tahmin etmiyordum geleceğini.
Efendim? Ay niye gelmeyeyim Selim? Hem rock benim için bir yaşam stili. Ben bayılırım rock konserlerine. Hatta böyle ortamlara da bayılırım. Öyle değil mi kızlar?
Aynen. <laughs> Çak! Mak var mı çakmak? Slow şarkılarda ne güzel yakıp sallardın.
<laughs> Ya sen bayağı eğlenceli birine benziyorsun. Ben seni bir yerden tanıyor olabilir miyim?
Ya arkadaşlar internette bilet bulamayabilirsiniz falan diyordu. Bir sorun çıkmaz değil mi?
Hiç merak etmeyin. Sihirli bakışlarımı kullanıp hepinizi içeri sokarım.
Sihirli bakış mı? Sen sihir yapabiliyor musun?
Benim bakışlarıma karşı koyacak erkek daha doğmadı.
Hangi bakışlarına?
Göstereyim.
Ah!
Ah! <laughs> Vallahi doğmaması daha hayırlı olmuş. Hem de olsaymış hayırlı değil, evetli olurmuş. <laughs>
Muhteşem! Ay tabii ki muhteşem. Ben bu bakışlar için tam altı ay ayna karşısında çalıştım. Ah, bu bakışları görüp de ayakları yerden kesilmeyecek erkek tanımıyorum.
Murat görüyor musun oğlum? Ayaklarım yerden kesildi.
Göremiyorum çünkü benimkiler de kesildi. Yere düştüm. <laughs>
Maşallah siz espri konusunda beni geçtiniz. Kalk bakayım.
Son gülen iyi gülermiş. Biz içeri girip de siz burada kaldığınızda kim kime gülecek göreceğiz bakalım. Şimdi müsaadenizle güneş gözlüklerimi takayım da bakışlarım boşa gitmesin.
Demek erkek arkadaşın izin veriyor böyle kız kıza takılmanıza.
Erkek arkadaşım mı? <laughs> Benim hiç erkek arkadaşım olmadı ki. Ay ilahi Selim, nereden çıkardın böyle bir şeyi?
Dün telefonunu bir erkek açtı da.
Ay o bendim. Hatta boğazım şişmişti, sesim çok kalın çıkıyordu. O yüzden sana öyle gelmiştir. Ya benim erkek arkadaşım olması mümkün mü sence?
<laughs> İlahi Selim, bu Ayşegül'ün erkek arkadaşı olması mümkün mü?
Of!
Evi arayıp dumanı kontrol etsek mi? Buzdolabını karıştırmıştır yine.
Ama Melda artık biraz olsun güven şu kediye.
Hop hop millet yavaş ya yavaş kardeşim, önüne bak ya. Sonra ben toplayacağım bunları. Tekir oğlum süt azaldı süt. Git süt getir. Mırnav kızım değiştir şu kaseti ya. Üçtür aynı parça ya. Gına geldi artık ha. Hadi arkadaşlar hadi. Durmak yok. Sabaha kadar dans. Çılgınlar gibi eğleneceğiz bu gece. Are you ready? <laughs>
Ay nihayet sıra geldi. Ay inşallah sadece üç tane bilet kalmıştır.
Ama sadece üç tane bilet kaldıysa Selim, Cenk ve Murat ne olacak?
E, Selim benle gelecek.
Tamam.
İkinizin arasında da yazı tura atacağız. Kazanan gelecek, kaybeden kalacak. E artık o da inşallah seneye. Ne? Aa üf be! Siz de bıktırdınız ama böyle koro gibi sürekli. Ne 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 bir ağızdan. Üf! Uf!
Seneye inşallah, biletler bitti.
Ne?
Bana bak, sen kim oluyorsun da bize bilet bitti diyorsun ha?
O.
Kimsin sen? Bu çocuklar bu kadar yol geliyorlar konsere girebilmek için. Ne hakla engellersin onlara ha?
Bana bak ufaklık sen.
Ha, ufaklık mı? Sen kime ufaklık diyorsun be serseri? Ben senin annenin anneannesinin anneannesinin anneannesi yaşındayım be. Kimse bizi durduramaz. Beni seven arkamdan gelsin.
Hop hop. Nereye kızlar? Kızlar durun.
Bana bak, çekil önümden yoksa yırtarım bu yaka kartını.
Eğer o yaka kartına bir şey olursa...
Eh artık bana müsaade.
Seni...
Ay ya dur bırak.
Çekilin be yolumdan. Siz de kimsiniz?
Ya hayır ya.
Dur kaçma.
Ee, ne yapacağız şimdi?
Mecburen geri döneceğiz.
Hayır, geri dönmemize gerek kalmayacak Selim.
İyi de Tuğçe baksana, adamın bizi içeri sokmaya niyeti yok.
Çünkü daha sihirli bakışlarıma maruz kalmadı. Seyret.
Arkadaşlar, İçeri kimse alınmayacak, tamam mı?
Şşt, biletçi, gözlerime bak ve bilet var mı yok mu bir daha söyle.
Senin gözüne bir şey kaçtı galiba.
Herkese rezil oluyor kızcağız. Acaba yardım etsek mi?
En büyük düşmanına mı? Senin bu iyi kalpliliğini çok seviyorum Ayşegül.
Bu gözler, bu bakışlar. Dile benden ne dilersen dünyanın en güzel gözlü kızı.
Biliyordum, biliyordum. İşe yarayacağını biliyordum. Başardım, yaşasın. <laughs> Tam altı tane bedava bilet istiyorum.
Tabii, tabii. Tam altı tane.
Ee, tamam da Tuğçe biz on kişiyiz.
Ya.
Niye altı tane bilet aldın?
Ay ilahi Selim. Yani Ayşegül ve iki deli arkadaşını yanımızda götürüp ne yapalım? Hem yanımızda gelip karizmamızı bozarlar. Ayrıca bütün gün de çekemem ben onları. Klasıma uygun değiller. Hadi gelin.
Selim, Cenk, Murat hadi gelsenize.
Ya benim içinse sorun yaratmayayım. İsterseniz gidebilirsiniz.
Ay ne bakıyorsunuz hala? Hadi gelsenize. Üf!
Çok sağ ol ama Tuğçe, içimiz pek rahat etmez. Ayşegüller giremiyorlarsa biz de girmeyiz.
Ay saçmalama Selim. Yani bu kadar bileti ayarladım. Üç tane, tam üç tane bedava biletim var. Boşa mı gidecek?
Buyurun üç tane bedava bilet.
Ay yaşasın.
İyi eğlenin ama bizim kızlara da göz kulak olun.
Sağ ol ya. Sağ ol abi, çok sağ ol.
İnanmıyorum sana. Ya of ya of.
Ya çok sağ ol Selim.
Ne demek canım, lafı bile olmaz. Seni erkek arkadaşına sağ salim götürmek zaten benim görevim.
Ya vallahi yok, billahi yok. İnanmıyor musun?
E ne yapıyoruz şimdi? Evlere mi dağılıyoruz?
Şey, önce kız kardeşimi bulsam.